Hiç sende de sık sık olur mu? Hani böyle geçmişte yaşadığın bir an film gibi kafanda döner durur ve resmen o ana takılır kalırsın. İşte aslında tam da böyle zamanlarda uygulayacağın N L P'de harika bir teknik var. Zihin sineması tekniği. Biliyorsun N L P, beynin düşünce ve duygu alışkanlıklarını yeniden programlamak için kullanılan bilimsel tekniklerden oluşuyor. Hadi şimdi geçmişte seni etkileyen o anı zihninde bir sinema sahnesi gibi canlandır. Ama bu kez renkleri soluklaştır, sesi kıs ve görüntüyü yavaş yavaş uzaklaştır. İşte bu kadar. Bu tekniği sık sık tekrarladığında bir bakıyorsun o anın seni etkileme gücü günden güne azalıyor. Tabii ki geçmişi silemeyiz ama onun bizde bıraktığı etkiyi hafifletebiliriz. Unutma, sen zihnini yönetirsen zihnin de seni özgür bırakır. Zende kal, sevgiyle kal.